İstanbul gibiyim ben. Yorgun ama ümitlerle dolu. Şu surlar gibidir benim hayatım. Ne kadar topa tutulduysa da hayallerim, kaybetmedim umutlarımı. Parça parça bir yerlerde hala varım. İstanbul gibiyim ben. Bir yanım geçmişin acı izleriyle dolu. Bir yanım yarınları süsleyen rüyalar yolu. Şu surlarda çok boğulmuştur benim beklentilerim. Bazen bir rüzgara teslim eder öfkelerimi. Boğazın fırtınalarında huzur bulur. İçimde biriken kırıntıları sahillere çarpa çarpa dağıtırım. Bazen de şu kız kulesi gibi bir başıma yapayalnız yaşarım içimde kalanları. İstanbul gibiyim ben. Dört bir yanı düşmanla çevrilmiş. Dost diyebileceğim çok az insan kalmış. Yıllara çok kayıp vermiş, çok savaşmış gibiyim. Kahpeliğin her türlüsünü görmüş. En ağır yaraları tek başına sarmış gibiyim. İstanbul gibiyim ben. Yıllar boyunca aşk hikayeleri dinlemiş. Sevgiye hasret kalmış. Sevdiğini beklemiş şu dağlar, denizler gibiyim. Benim hayal ettiklerim dizgine gelecek gibi değil. Her gün yeni doğan umutlarla doluyum. İstanbul gibiyim ben. Yorgun ama ümitlerle dolu. İstanbul gibiyim ben. Yaralı ama hayallerle dolu.